Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrar sizlerle birlikteyim. Bu videoda YouTube kanal resmini değiştireceğiz. Yani şuradaki resmi nasıl değiştirilecek onu göstermeye çalışacağım. Kanal resmini düzenle. Ben daha önce değiştirmiştim. Dilerseniz bunu diğer kanalımda yapalım. Diğer kanalımıza geçtik. Kanalım sekmesine tıklayarak kanalımıza giriyoruz. Bu da benim diğer kanalım arkadaşlar. Mouse'la sağ üst köşeye gelip burada bir kalem simgesi çıkıyor. Buna tıkladığımızda kanal resmini düzenle. Buradaki mavi bağlantıda bilgisayarınızdan bir fotoğraf seçin. Tıklayıp fotoğrafımızı seçiyoruz. Fotoğrafımızı seçtik, yükleniyor. Evet, resmimiz yüklendi arkadaşlar. Burada masaüstü görünümü, TV görünümü ve cep telefonu görünümü şeklinde gayet uyumlu oldu. Kırpmayı ayarla diyoruz. Arkadaşlar resmin boyutu biraz küçük oldu. Neyse bu şekilde kalsın. Seç dedik. Kaydediliyor. Ve kaydedildi. Böylece kanal resmimizi yüklemiş olduk arkadaşlar.